بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd en güzel isimlere sahip olan Yüce Allah. O Yüce Allah'ın selamı nefsinden konuşmayan Muhammed Mustafa'ya ve onun tertemiz ehl-i beytine olsun. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Esselamu aleyküm. Aziz dostlar. Geçen dersimizde sıfat-ı fiili ve sıfat-ı zati konusunu ele aldık. Esma ve sıfat arasındaki algıyı ifade ettik. Geçen dersimizin bir tamamlayıcısı olarak ariflerin, irfanın yaptığı sıfat ve esma ayrımına değinmek istiyorum. Yani Ehl-i Beyt imamları sıfat ve ismin arasında bir fark olmadığını, isim o gerçek manasıyla alamet ve işaret olduğunu, Allahu Teala'nın zatına böyle bir işaretin, böyle bir alametin muhakkak olamayacağını ifade etmişler. Doğal olarak o esmalar sıfatlardır gerçekte zat hakkısı ilahi için. Peki İrfani ekoldeki bu yaklaşım nedir? Bakın biz idrak ederken bir o mefhulün üzerinden bir idraka kavuşuruz. Bir o fiilin üzerinden bir idraka kavuşuruz. Bir o failin üzerinden bir idraka kavuşuruz. İnsanın o mefhulün, yani örneğin şöyle örnek vereyim daha anlaşılır olsun. Razıkiyet sıfatı Allahu Teala'nın rızık verdiği kulu üzerinden hareket ederek algılamak istersek bir idrak bizde hasıl olur. O rızkiyeti fiiliyet konumundayken idrak edersek farklı bir idrak bizde hasıl olur. Bir de o faile, razık olana teveccüh edersek daha farklı bir idrak bizde oluşur. Ariflerin bu tefkiki, bu ayrımı bu konumsallamadadır. Yani o Allah'a seyreden insan, o rızıklanan insana teveccüh ettiğinde ilahi boyutuyla bir idrak elde eder. O fiile, yani rızk verilmeye teveccüh ettiğinde ilahi olarak bir idrak elde eder. Bir de o razıka teveccüh ettiğinde çok farklı bir idrak elde eder. Bu sıfatı tanımasıdır, fiili tanımasıdır ve faili tanımasıdır. O üçüncü tanıma, faili razıkı tanıması, zatı teveccüh edebilmesidir. Ki bu zatı tanımasına yol açmaz. Orada yok olmasına yol açar. Bu ayrı bir bağlamdır. Konumuzla alakası yoktur. Sadece bir yanlış anlaşılmanın oluşmasını istemedim. Kendi yerinde ele alınması gereken bir konudur. Şimdi dersimize dönecek olursak. Ulemanın yaptığı bir diğer taksim, bir diğer ayrım sıfatları sıfat-ı selbi ve sıfat-ı subuti olarak ayırmalarıdır. Yani Allahu Teala hakkında tasavvur ettiğimiz sıfatlar bir taksimle ikiye ayrılır. Selbi sıfatlar, subuti sıfatlar. Allahu Teala için sabit gördüğümüz sıfatlar, Allahu Teala'yı münezzeh gördüğümüz sıfatlar. Bir başka literatürde subuti sıfat celal sıfatıdır. Selbi, özür dilerim. Bir başka literatürde subuti sıfat cemal sıfatıdır. Selbi sıfat celal sıfatıdır. Yani Allahu Teala'nın kemaline delalet eden sıfat subuti sıfattır. Allahu Teala'nın noksanlıktan, eksiklikten münezzeh olduğuna delalet eden sıfat selbi sıfattır. Ulemanın bu ayrımı Kur'an-ı Kerim'de şöyle kendisini gösterir. Ayet-i kerimede şöyle buyur Allahu Teala Rahman suresinin yetmiş sekizinci ayetinde. Celal ve ikram sahibi olan Rabbinin adı ne yücedir.
Bir başka ayeti kerimedeki dersin başında ifade ettim. Nasıl buyuruyor Allahu Teala? Araf suresinin yüz sekseninci ayetinde وَلِلَّهِ أَسْمَاءُ الْحُسْنَى. En güzel isimler Allahu Teala'ya aittir, mahsustur. Bakın celal sıfatlarını ve cemal sıfatlarını ayırıp ayıramayacağımızı Kur'an açısından ele almak istedik. Allah buyuruyor ki o cemal isimleri Allah'a aittir. Kemal isimleri Allah'a aittir. Peki o selbi sıfatlar nasıl? Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Şuara on bir. Leyse kemislihi şey. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Özde selbi sıfatlar mahlukatın sahip olduğu eksiklikler, noksanlıkların Allah'a döndürülmesini engellemek içindir. Yani bizim eksikliklerimizi, vücudi noksanlıklarımızı Allahu Teala'dan kaynaklandırmamaktır. Çünkü eksiklik yokluktur, varlık değildir. Allah bizde icat etsin ki doğal olarak buna sahip olsun. Allah'ta yokluk yoktur, samettir, tamdır. Hiçbir eksiklik vücudi olarak mümkün değildir. Böyle bir şey tasavvur dahi edilemez. Doğal olarak her türlü eksiklik selbedilmelidir Allahu Teala'dan. Bunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Selbi sıfattan kasıt, temelde mahlukatın sahip olduğu eksikliği Hazreti Hak Teala'dan beri bilmek. Peki bu neyi sağlar? İnsan cemali sıfatları, kemali seven bir varlık olduğu için tanıma noktasında bir sorun yaşamaz. Peki selbi sıfatlar neyi icat eder? İnsanı özde şirk olan zahiricilikten ve dinsel maddecilikten uzaklaştırır. İnsan selbi sıfatları tanıyabilirse şirkten uzaklaşır. Şirkten uzaklaşması tevhide yakınlaşması demektir.
Ona benzer hiçbir şey yoktur. Hiçbir eksikliği, varlıksal noksanlığı Allahu Teala'ya döndürmeyin. Peki masum imamlar bu konuda nasıl bir açıklama yapmıştır? Bakın bu ayeti kerime üzerinde çok düşünülen bir ayettir. Birçok insan ne yazık ki bu selbi sıfatları doğru tanıyamadığı için teşbih yoluna gitmiştir. İmam Rıza aleyhisselam çok güzel bir şekilde ifade ediyor bu hatayı. Şöyle buyuruyor. فَلَيْسَ اللّٰهَ عَرَفَ مَنْ عَرَفَ بِالتَّشْبِيهِ ذَاتَهُ. Kim Allahu kim Allah'ı teşbih ederek tanırsa, kim Allahu Teala'nın zatını teşbih ederek tanırsa gerçekte Allah'ı tanımamıştır. Bakın çok önemli. Teşbih ederek Allahu Teala'nın zatını tanımaya çalışmak bizi Allahu Teala'yı tanımaktan uzaklaştırır. Sıfatı selbi bizi şirkten arı koyar. Arı eder, beri eder. Peki sıfatı selbiyi tanımak, sıfatı subutiyi de tanımayı doğurur mu? Bu noktada İmamiye ekolünün kelami düşünürleri farklı iki görüş benimsemiştir. Şeyh Saduk gibi rivayet mehverli, yani tedebbürden daha çok rivayet etmeye önem gösteren alimler, sıfat-ı selbiyi tanımanın sıfat-ı subutiyi tanımaya yol açacağını iddia etmişlerdir. Dedik ki tevhid konusunda geçen kavramları açıklayacağız. Böylelikle anlam kargaşasından uzak kalmaya çalışacağız. Neleri ifade ettik? Sıfat nedir? İsim nedir? Sıfat-ı zati nedir? Sıfat-ı fiili nedir? Esma-i ilahi nedir? Allahu Teala'nın o özel isminin konusunu ileride ifade edeceğimizi, açıklayacağımızı dile getirdik elbette. Daha sonra bu taksimi Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın nasıl karşıladığını ifade ettik. Bugünkü dersimizde Selbi ve subuti sıfatları ele aldık. Kur'an'a göre celal ve ikram isimleri Allahu Teala'ya aittir dedik. Güzel isimler Allahu Teala'ya aittir dedik. Selbetmemiz gereken şey teşbihtir dedik. Yani o hiçbir şeyle benzerlik taşımaz. Varlıklar ona benzemeye çalışabilir. İnsanın özde yaptığı da budur. İyiliğe sahip olarak nefsini tethir ederek. Ama hiçbir şey ona benzemez. Ve onu selbetmeden tanımaya çalışmak, İmam Rıza Aleyhisselam'ın ifade ettiği gibi gerçekte Allah'ı tanımamaktır. Bakın bunlar çok önemli detaylar. Birçok kelami tartışma, ayrışma bu temel ifadelerin algılanamamasından yola çıkmıştır. Eğer insan selbin konumunu, subutun konumunu belirleyemezse şirk kapısını çalar. Dinsel maddecilik dediğim konu, konu aslında çok öz bir konudur. Yani insan Allahu Teala'dan selb etmezse noksanlığı, teşbihi dinsel maddeciliğe maruz kalır. Bu materyalizmin dindeki yansımadır. Yansımasıdır. Gördüğümüz Vahhabilik, Selefilik, ifrat ve tafritte olan bütün radikal anlayışlar özde buradan hareket ederler. Algılama yanlışlığı. Bunun önüne geçmek için ne yapmalıyız? Kur'an ve Allah'ın tabi olmamızı istediği tertemiz insanların aydınlatması doğrultusunda hareket etmeliyiz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.